Sevgili dostlarım geldim nereye? Altıncı sorumuza bakalım ne diyor? Aşıklarla ilgili olarak hangisine ulaşabiliriz'i soruyor bize. Diyor ki Türk kültürüne ait olan halk edebiyatı oldukça kökenli bir edebiyattır diyor. Halk edebiyatının burada kökeninin derinlere indiğini söylüyor. Bu edebiyatın içerisinde hiç şüphesiz, hiç şüphesiz konuşamadım. Aşık tarzı halk edebiyatı ve aşıklık geleneği oldukça önemli bir sahayı temsil etmektedir diyor. Halk edebiyatı evet kökü var. Bunların içinde de aşık tarzı halk edebiyatı daha önemli bir yeri temsil ediyormuş. Orta Asya'da Kambaksı, şaman gibi adlarla anılan aşıklık geleneği günümüze kadar süre gelmiştir. Yani konuyu çözdük değil mi? Aşıklık geleneği, aşık edebiyatı ve bunun önemi. Aşıklar ellerinde sazları, dillerinde Orta Asya kültüründen bugüne kadar bizimle gelen sözleri yayan dervişlerdir diyor. Güzel. Aşıklık geleneğinde yetişenler halk arasında duygu ve düşüncelerini saz eşliğinde aktardıkları gibi birçok eserin de günümüze kadar ulaşmasını sağlamıştır. Konumuz aşık edebiyatı, aşıklık geleneği ve bunun önemi diye ilerliyor. Bakalım. Sonra aşıklar usta çırak ilişkisine göre nesilden nesile çoğalarak gelmiştir diyor. Güzel. Nereden nasıl geldiğini de nasıl bir ilişkilerinin olduğunu da söylüyor. Nasıl e, günümüze kadar ulaşıldığını da söylüyor. Edebiyat ve kültür hazinemizin emsalsiz temsilcileri olarak karşımıza çıkan aşıklara ait her ürün günümüzde de söylenmekte, hatta farklı türlerde bestelenmektedir diyor. Günümüzde de bestelendiğinden bahsediliyor. Günümüze kadar ulaştığının hala emareleri var. Tüm bunların ışığında tarihi bir vesika ünvanına sahip olan aşık geleneği ve ürünleri korunmasına gereken önem verilmektedir diyor. Ne yapıyoruz? Aşıklık geleneğinin tarihi serüveninin günümüze kadar, kadar getirdiği e, ürünler, önem ve bunların işte kullanıldığı sahalar ve aşıklık geleneğinin nasıl hemhal oluşu gibi bir vurgulama söz konusu parçada. Bakalım, aşıklık geleneğinin tarihsel olarak uzun ve köklü bir geçmişe sahip olması çok güzel, çok genel bir ifade arkadaşlarım. Yani buna ulaşabilirim. Aşıklar Orta Asya'dan itibaren varlıklarını sürdürdükleri, Orta Asya'dan gelen kültürü yayma ya da onu kullanma gibi bir durumları var. B gitti. Aşık edebiyatının günümüzdeki varlığı kültürlenme açısından önemlidir. Bu güzel ama çok küçük bir parçasını temsil ediyor. Geneli kapsamıyor bu. Aşıklık geleneğindeki ürünler hakkında değerli çalışmalar yapılmaktadır. Sevgili dostlarım, herhangi bir bilimsel çalışma ya da buna benzer bir e, çalışmaların olduğu, araştırmaların olduğu ile ilgili bir bahis yok. Aşık tarzı halk edebiyatının evrensel bir değerde olması, evrensellikle de ilgisi yok. Ne diyoruz arkadaşlarım? Basitçe aşıklık geleneğinin tarihsel olarak uzun ve köklü bir geçmişinin olduğunu bize resmetmiş bu soru. Ne yapalım? Geçelim. Hadi Selena geç.
Geldim yediye. Yukarıdaki parçaya göre aşağıdakilerden diyor hangisine ulaşılamaz diyor. Diyor ki en küçük yaşam birimi olarak tabi edilen, tabir edilen hücre canlıların yaşam özelliklerinin tamamını ifade eden bir yapı birimidir. Hücrenin önem, önemi ve tanımı bize getirilmiş. Hücre gözle görülemeyecek kadar küçük ve canlıların koşullarının uygun olması sayesinde varlıklarını sürdürülebilmesiyle ilgili yapılan yapıları temsil etmektedir. Hala hücrenin açıklaması var burada. Açıklama metoduyla anlatmış bize hücreyi. Bu varlıkların diyor yaşamı devam ettirebilmeleri için de hücre zarları koruyucu olarak onları savunmaktadır diyor. Tamam. Tabii bu zarların da yarı bir biçimde geçirgen bir yapıda olması gerekliliği bilinmektedir diyor. Tamam. Bu madde esnek ve hücrelere şekil verebilen mahiyettedir diyor. Tamam. Hücrelerin birçok özelliği vardır. Bak hala hücrelerden bahsediyoruz. Ya canlılara, e, canlılarla olan ilişkisi, canlılar üzerindeki e, etkilemesi, etkileyiciliğinden bahsediyor. Örneğin hücreyi dış etkilerden koruma, maddeler arası iletişimi, alışverişi sağlama gibi önemli özellikler söz konusudur. Canlılarda ne gibi işlevi var ondan bahsetti. Mikroskop aracılığıyla görebildiğimiz hücrelerin varlığı ilk kez on yedinci yüzyılda Robert Hooke tarafından küçük odacık anlamına gelen bir kelimeden üreterek, üretilerek literatüre geçirilmiştir ve ispatlanmıştır sevgili dostlarım. Hem ilk ortaya çıkışı, canlılarla olan ilişkisi, onlardaki e, özellikleri, nasıl bir özellik içerisinde kullanılıyorlar gibi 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 hücrelerden bahsetmiş. Bakalım hücrelerin ne gibi görevleri oldu? Evet, şurada var arkadaşlarım. Bir numarayı burada söyleyebiliriz. Aynı zamanda işte yine varlıklarını sürdürebilmesi var burada. Ee, canlıların yaşamının tamamını ifade etmesi var. Bir numara garanti. Olmayanlara ele. Ya A çıkacak ya D çıkacak. Belli oldu. Hücre isminin nerede geldiği, nereden geldiğine bak burada var iki numara. Robert Hooke küçük odacık anlamına geliyormuş. iki numarayı da buldum. Hücreler hakkında bilinen yanlış genellemeler. Hiç böyle bir şeye denk gelmedik. Buna ulaşılamaz. Bunu söyleyemeyiz. Sadece görevleri ve kelimenin kökeninin nereden geldiğine dair bir bilgi var. Dolayısıyla Denizli'yi almak mantıklı ve manalıdır sevgili arkadaşlarım. Mantığımızla değil mantığımızla yaklaşalım sorulara. ÖSYM'nin gördüğümüz zaman kurt kışı atlatır ama işte içtiği Nurofen'i unut. Soğuk algınlığı şey, nane, limon, sarımsak yutun.
Yanınıza kar kalır sanıyorsunuz ama kış soğuğu geçirir ama kurt, kurtlar kurt kışı atlatır ama o soğuk algınlığını atlatır. Kışın yediği karı ayazı kurdun <clears throat> Herkes yerini bilsin.
Diyelim ve toparlayalım <laughs> burayı. Geldim diğer soruya sevgili arkadaşlarım. Yine ne diyor? Ana düşüncesi aşağıdakilerden hangisi? Ne yapmamız lazım sevgili dostlarım? Biraz toparlayıcı ve yoğun bir şekilde toparlayıcı bir ifade bulmamız lazım. Ekolojik denge günden güne olumsuz yönde etkilenmekte ve zarar görmektedir. Oo, ekolo- ekolojik denge ile ilgili problemlerimizin olduğunu söyleyen bir ifade. Bu anlamda özellikle de hava kirliliğinin olması canlıların sağlığı üzerinde ciddi problemlere yol açmaktadır. Bunun hava kirliliği ve bizim üzerimizdeki problemleri var. Hala negatif bir hava estiriliyor parçada. Havadaki yabancı ve zararlı maddelerin oldukça fazla olması, hatta havada bu maddelerin yoğunlaşması insan hayatına, sağlığına ve doğa üzerinde yıpratıcı durumların oluşmasına zemin hazırlamaktadır. Aman yarabbim, bu hava kirliliği bir tutuyormuş, yoğunlaşıyormuş, daha da insan sağlığına zararlı bir noktaya, noktada karşımıza çıkıyormuş. Bu konuyla ilgili oldukça fazla çalışma yapılsa da asıl görev bizlere düşmektedir. Evet. Kendi çevremizden başlamak suretiyle uyarabildiğimiz kadar kişiye ulaşarak herkesi daha dikkatli davranmaya sevk edebiliriz. Mesela tıs falan yapmamamız lazım gibi, değil mi? Zira ekolojik dengenin bu denli dengesizleşerek oluşan hava kirliliği insan faaliyetleri sonucunda meydana gelmektedir. Aha, vurguladı burada ne? Aslında insan e, faaliyetleri yüzünden bu hava kirliliği oluşuyormuş esasen. Özellikle büyük endüstriyel faaliyetler esnasında ortaya çıkan atıklar, yayılan gazlar her türlü olumsuz etkiye gebedir. Hava kirliliği de kendini her anlamda göstermektedir. Yapılan araştırmalarda ise hava kirliliği sebebiyle her yıl milyonlarca insan yaşamını yitirmektedir. Şimdi sevgili dostlarım, meseleye baktık. Hava kirliliğinin ne oldu, nasıl ortaya çıktı, ne gibi bir problem e, problemlerin ortaya çıktığını, insan sağlığı üzerindeki etkisi ve aslında şunu söylüyor bir de, değil mi? Biz bu hava kirliliğini kimler tarafından aslında görebiliyoruz? Aslında sebebi, sorumlusu da biziz demeye çalışan bir ifade gibi geliyor sevgili dostlarım. Hava kirliliğinin oluşum nedenleri üzerine yapılan çalışmaların durumu yok. Ekolojik sistem dengesinin bozulmasında insan faaliyetleri. Ekolojik sistemden ziyade hava kirliliğinin oluşmasındaki insan faaliyetleri deseydi olabilirdi. Çok genelleme lazım bize, genelleyici bir ifade. C'ye bakıyorum. Hava kirliliğini ortaya çıkaran durumlar ve bunların insan yaşamına zararları, bu olabilir. Niye? Ortaya çıkaran durumlar biziz ve bunların insan sağlığı üzerindeki etkileri, zararları ölümcül abi. Dursun. D'ye bakıyorum. Hava kirliliğini engelleme adına yapılan çalışmaların durumu. E bu da yok arkadaşlarım.
Hava kirliliğinin oluşum nedenleri, bak A ile D hemen hemen aynı değil mi? Ekolojik sistemin bozulmasını ortaya çıkan etmenlerin önüne geçilmesi. Ya bu yapılacak faaliyetler. Sen e, uyarıyorsun ya diyelim ki e, böyle yapılmalı, şöyle yapılmalı falan. Bu anlamda buna gidebiliriz. Olayın küçük bir tarafı ama genele baktığımız zaman neye ulaşırız? Hava kirliliğini oluşturan durumlar ve bunların insan yaşamına zararlarını anlatan ifadeler bizim için genelleyicidir sevgili dostlarım. Güzel. O zaman ne yapıyorum? Geç diyorum dokuzuncu soruya. Gene ana düşünce gel oluşturalım. Acaba nedir nedir püsküvit denince akla. Tamam şimdi buldum, her an onun adı gelir. Bayram bayram bayram. <laughs> Kimse beni bu kadar şey yapmamıştı, sevindirmemişti. Şimdi ana düşünce aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi arkadaşlarım kentlere baktığımızda hepsi bize birer öykü anlatır diyor. Güzel. Yani kentlerin bir öykü anlattığını, kendi öykülerini anlattığını filan bahsediyor. Diyor ki onların kaderi yazgıları da insanlar gibidir. Ha, burada ne yaptı arkadaşlarım? Kentin işte insanlarla olan ilişkisinden bahsettim. Ya yazamadım ama hani siz burada hoppala cuppala burayı görebilirsiniz. Doğdukları anları ve öldükleri zamanları vardır. Çok eski zamanlardan günümüze kadar birçok evre atlatan şehirler insanların, toplumların, gelenek ve kültürlerin, kısacası tarihin şahididir. O zaman bizim için kent burada nedir? Tarihi bir vesikadır değil mi? Her şeye şahittir. Gözleri vardır, görür. <laughs> İşte geliyorsun kente, bir atıyorum köyüne geldin. Köy, köy söyle bana ne oldu bu insanlara? O da bir yanda şöyle bir bakıyor, diyor ki size ben bunların sünnetini bilirim ya. Gelin anlatayım size gibi şey yapmasa da hatırlatıcı bir etkisi vardır kentin. Kendi öyküleri tüm insanın ruhunu içinde barındıran bir şaheserdir. Güzel. Onlar hancı insanlar, onlar hancı insanlar, toplumlar, devletler, kültürler birer yolcudur. Ya ne güzel demişim. Maşallah. Tık tık tık. Nelere tanıklık ettiğini bilemeyiz ama bel ama gönül gözüyle baktığımızda bir fikir alabiliriz. Güzel. Dolayısıyla en meşhur kentlerden tutun da adını sanını bilmediğimiz kentlerin fotoğraflarına baktığımızda yalnız boyalı güzelliklerini görürüz. Vay onların. Yalnız boyalı güzelliklerini görürüz insan, onların. Ancak onların sokaklarını biraz gezdiğimizde ise gerçek güzelliklerini, hatta yıpranmışlıklarını daha iyi kavrayabiliriz. Tüm tarih o sokakların kendisinde ve mazinin acı tatlı her noktasında o sokaklardaki taşlarda, evlerde görebiliriz. Abi buradaki kentler her şeye ev sahipliği yapmıştır. Bir evdir. Herkese şahit olmuştur. Herkesin yaptığına, ettiğine, eylediğine ve biz onlardan hareketle tarihin tüm böyle yaşanmışlığını sezebiliriz. Şöyle bir bakarız mesela, bu duvarlar çatlamış, bu duvarlar yılların şeyini, tortusunu üzerinde barındırıyor. Çok böyle edebi meselelere de kaydırabiliriz. O zaman neye ulaşacağız? Bu söylediklerimize ulaşacağız değil mi? Yani bir Tarihi vesika, sen onun bir yaşanmışlığısın e, falan gibi ifadelere bakacağız. Bakalım tarih izlerinin zaman geçse de bir yerlerde kendini belli eder. Abi tarih değil, kentlerden bahsediyorum. Her yaşanmışınlarda bir kimsenin umutları, duyguları vardır. Duygularım darmadağın anlayamazsın ama kent nerede? Söyle bana, defol buradan git. İnsanlar gibi kentlerin de bir kaderi, bir yaşanmışlığı vardır. Güzel toparladı. Çünkü kentlerin de bir kaderi yaşanmıştı. İnsanlar gibi diyor ya, insan kent denklemini şurada söyledim ya dostlarım. Buna doğru götürüyor bizi. Güzel. Kentler her dönem bir öykünün ana kahramanıdır. Çok genelleme oldu. Sen de git buradan. Kentlerin yazgıları orada yaşanan yaşayan, yaşan, yaşayan insanların ona verdiği değer kadardır diyor. Abi değer, meğer falan bunlarla ilgili bir meselemiz yok. Biz ne diyoruz? İnsanla birlikte kentlerin, kentler gibi insanların da bir tarihi yazgısı, kaderi, geçmişi, deneyimi, yaşanmışlıkları vardır diyoruz. O zaman nereye gitmemiz lazım? Celle Celaluhu'nun C'sine gitmemiz daha mantıklı ve manalıdır sevgili arkadaşlarım. Ya ne demişler arkadaşlarım? Kentle insan iç içedir. Kent yoksa insan yok, insan yoksa kent de yok. Bir hikaye anlatayım. Bir gün fil ile karınca yine yolda yürüyorlarmış. Şöyle derenin kenarına gelmişler. Karınca bakmış dereye şöyle. Demiş ki buralarda balık var fil, ne yapalım tutup yiyelim mi demiş. Fil sağa sola bakmış şöyle, bakmış bakmış. Ne dese beğenirsiniz. Çok acıklı bir şey söylemiş. Sen onu yiyemezsin, yalnızca ben yerim demiş. Ya böyle de bir hikaye. Güzel. Böyle bir hikaye yok, şu an uydurdum bunu. <laughs> Devam ediyorum. <laughs> Napolyon Bonaparte amcaya geldim şimdi. Allah Allah. Ne diyor Napolyon Bonaparte? Yine ne diyor? Ya ne kadar dönüyorum ben şurada şöyle ya. Şöyle durayım. Bu parçadaki <laughs> ana parçanın ana düşüncesiyle ilgili hangisi doğrudur? Çünkü birkaç video önce karınca fil hikayesini anlattım. Bu başka bir hikayeydi. Herkes de hüzünlenip acıklanmayı beklerken zart diye başka bir şey söyledim. Kimse inanmayacak. Şimdi ana düşüncesiyle ilgili hangisi doğrudur diyor. Sevgili arkadaşlarım, Napolyon Bonaparte Fransızların ünlü ve yenilmez imparatorudur. O kompozisyon, internet, sportif, teknolojiya, değil mi? Önemli. Fransa'ya hükmettiği gibi döneminde tüm Avrupa'yı etkilemiş olan, girdiği hemen hemen tüm savaşları kazanmış olan en meşhur, en tartışmalı komutanlardan biriymiş. Wow, çok iyiymiş. Wow. Bir tarafta kimsenin bilemediği, bükeli, bile, bileğini bükemediği Napolyon'u Akka'da bozguna uğratan Osmanlı'nın en ünlü veziri Cezzar Ahmet Paşa. Wow, bir yanda Napolyon, bir yerde bizim Cezzar Ahmet Paşa varmış. Napolyon'un hayatındaki ilk ve en önemli yenilgisini yaşatan Cezzar Ahmet Paşa, Osmanlı donanmasıyla savunduğu Akka Kalesi'ni vermeyerek Napolyon'u çaresiz ve geriye çekilmek zorunda bırakmıştır diyoruz. Güzel. Yani yenilmiş.
Her firavunun bir Musa'sı vardır. Tarihin altın sayfalarına geçen bu olaylar yenilmez denilen, yenildiği, yenilgisi olmaz denilen, yenil, denilenin yenildiği, o kendi yazdığımı okuyamıyorum. Tekrar ediyorum. Replay. Tarihin altın sayfalarına geçen bu olay yenilmez denilenin yenildiği, olmaz denilenin olduğu bir hadisedir. Ya tarihte bu ve buna benzer olaylar olmakla birlikte kimsenin her zaman her koşulda en büyük olmadığında bir göstergesidir. Ya Cezzar Ahmet Paşa karşısında yenilgiyi tadan Napolyon, Napolyon için de durum böyleydi. Tarihi kaynaklarda gösteriyormuş ki hiç kimse görevinin şanının büyüklüğüyle övünmemelidir. Zira ondan üstün olanı da vardır. Mağrurlanma padişahım, senden büyük Allah var gibi düşünebiliriz. Çok böyle şey. Ee, mesela e, e, bir hanımefendiden görüldü yedikten sonra okuyacağınız metinler. Lütfen not alın. Yazıyorum. Bir hanımefendiden ya da birinden görüldü yediğinde okuyacağım metin bu. Senden büyük Allah var. Bana görüldü attın ama al gibi. Tabii hiçbir şey olmayacak. Bunu atınca da gene görüldü diyeceksin ama olsun, ben sana en azından böyle bir şey tavsiye etmiş olayım. Bakalım şimdi hangisine ulaşabiliriz sevgili arkadaşlarım? Yani şu parçanın son dönemin son bölümünde zaten olayı anlatıyor. Yani böbürlenmeyin, büyüklenmeyin, sizden daha ileri birileri de vardır diyelim sevgili arkadaşlarım. Ee, bir beyit geldi aklıma da neyse şimdi kafa karıştırmayalım. İnsanlar oldukları durumu ve konumlarını korumayı bilmelidir. Hayır, koruyamamış, patlamış. Hiçbir kimse yoktur ki zaman içerisinde değişmesin. Sen çok değiştin. Eskisi gibi bana iyi davranmıyorsun. Acaba niye? Kişi her zaman kendinden emin bir şekilde yaşama dört elle sarılmalıdır. Ya abi bu şey ya biraz e, tedavi yöntemleri gibi. Kişi olduğu durumun sürekliliğine aldanmamalıdır. Bir yerlerde daha iyi olduğunu unutmamalıdır. Vay vay vay. Vay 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 tosun o. Ha, gördün mü? Son cümlede yazıyor zaten. Güzel. İnsanların bulunduğu konumlarına aldanıp diğer insanları kırmamaya özen göstermeli, alçak gönüllü olmalıdır. Ya ne kırması ya, ne kırması ya. Kırdın kırdın <laughs> diye bir video vardı ya. Ne yapıyor salak bu çocuk ya. Fotoğraf çekiliyor çocuk beyaz gömlekle. Annesi geliyor, salak lan bu, salak mısın? Ya çekil çekil, kırdın kırdın diyor ya.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya. Basma basma. Basma, al kırdım kırdım. Al.
<laughs> O geldi aklıma. Şimdi ben böyle kendi kendime gülüyorum arkadaşlarım işte maalesef ya ne yapacağız? Denizli diyoruz cevabımıza. Ne yapıyoruz? Diğer soruya geçiş yapıyoruz. Su hepimiz için değerlidir başlıklı bir metinle karşınızdayız. Gene ana düşüncesinden hareketle neyi söyleyebiliriz'i bulmamız lazım sevgili arkadaşlarım. Şimdi Su değerlidir. Ya zaten burada vurguladı. Neyi önemseyeceğim, neye bakmam gerekeceğini buldum. Çünkü genelini istiyorum. Şimdi suyla ilgili birçok bir şey söyleyecek bize. Canlıların yaşamını idame ettirebilmesi suya bağlıdır. Suyun önemi abi. Gerçekten suyun önemi. Bu anlamda size suyun bir damlasını bile israf etmeyen bir canlıdan bahsedeceğim. Oo, acaba nedir, nedir? Bu canlı tek hörgüçlü develer denilen ya da hecin devesi olarak bilinen ve devegiller familyasının en uzun boylu canlısıdır. Aman yarabbim. Bu deve türü hepimizin de bildiği gibi iki örgüçlü develerden daha zayıftır. İnce yapısıyla bilinir ve bacakları daha uzundur. Özellikle yüksek sıcaklıklara dayanıklı oluşuyla birlikte aşırı soğuğa da dayanıklı develerdir. Hadi söyle, kim bu deve? Renkleri itibariyle çeşitlilik gösteren bu develerin kılları diğer deve, develere göre daha kısa olduğunu bilmekteyiz. Allah Allah, ilginç. Suyu hiç israf etmeyen bir deve çıktı karşımıza. Bunların yanında bu develerin çöl, çöl ortamlarına son derece iyi adapte olması özellikleriyle susuz bir biçimde haftalarca dayanıklı bir şekilde yaşamalarını, sür, yaşamlarını, yaşamını sürdürebilir diyor. Tamam. Şimdi ayrıca böbrekleri çok gelişkin olan bu develerin idrar üretimi yapmaları, üretimi yapmaları suyu idareli kullanabildiklerinin göstergesidir. Buradan da suyu nedenle idareli kullanılması gerektiğinin önemini bilmeliyiz diyor. Bak, develerden hareketle suyun önemi. Develer, deve. Vallahi benim eşeğe uymuşlarsa bütün develer gitmiş olabilir. Tosun Paşa da diyor ya, develeri getir diyor Şaban. <laughs> Develer yok ortada. O geldi aklıma gerçekten. Belki de onu izlerken bunu yazmış da olabilirim. Arkadaşlarım, tek e, hörgüçlü develerin önemi değil. Sadece deve burada bir metafor olarak kullanılmış ya da bir benzetim, bir örnekseme yapılmış. Suyun önemini kavratmış bize. Develerin çöllerdeki yaşam koşullarının ne olduğu, bu da yok abi. Aslında baktığın zaman hocam aslında deve ile ilgili bir şey çıksa gerek ama mesele su. Tamam. Suyu idareli kullanabilme açısından tek, tek hörgüçlü deve örneği. Bu olabilir, dursun küçük bir şekilde. Suyun tam, tüm canlılar için önemi sevgili dostlarım, bu biraz daha yani ön planda kalıyor e, gibi düşünebiliriz. Ama yine de bir metni okuyalım. Şuna da büyük bir nokta koyalım. İkisi arasında seçim yapacağız şimdi. Tek hörgüçlü develerin yaşamları boyunca su kullanımları. Hayır. Şimdi sevgili arkadaşlarım, deve ve suyun önemi dedik ya. Şimdi baktığımız zaman suyun tüm canlılar için önemi olsaydı şurada yazılanların hiçbirinin yazılmaması lazım. İlk iki cümleyi alıp bir de son cümle suyu nedenle idareli kullanılması gerektiğini bilmeliyiz demelisiydi, değil mi? O yüzden Denizli buna benzerdi. Ancak şimdi silgimizi alalım.
Zart diye silelim bunu. E kardeşim sen sabahtan beri fıtır fıtır okuyorsun. O zaman hörgüçlü deve bahsini de söylemeyecek misin? Söyleyeceksin değil mi? Ama suyun idareli kullanılmasıyla birlikte tek hörgüçlü deve örneğini alırsan daha böyle pratiko olmuş olur. Ne diyoruz işte arkadaşlarım? Al sana deve. Gördün mü? Güzel bir metin idi. Gelelim buranın son sorusuna galiba. Bakalım karşımıza ne çıkacak? Türkiye Edebiyatı'nın en meşhur sanatçılarından olan sanatkârane üslubuyla bilinen musiki ile şiiri birleştirerek benzersiz bir tadı bize sunan bir üstattır. Kim bu? Kiziroğlu Mustafa Bey geldi gene aklıma. Çünkü çok ilginç bir kişiliğe de sahip olan Ahmet Haşim sevgi veya aşk üzerine yazdığı ki özellikle akademik çalışmalardan keşfettiğimiz biridir. Aşk üzerine hem olumlu hem olumsuz şeyler okuyabildiğimiz Ahmet Haşim anlaşılabilmeyi istemekle birlikte her okuyanın kendisini farklı imgelerle çıkarabilmesi gayretini göstermiştir. Yani okudukça diyor ki benden farklı şeyler anlayabilirsin. Ve bu anladığın şey bir sonraki okumana daha da farklı bir boyuta evrilebilir demeye çalışıyor. Enteresan bir kişi ve kendisine akşam şairi olarak bir lakap da takılmış. Her konuda olduğu gibi aşkta da gün batımı, kızıllık ve renklerin solması onun için önemli metaforlar olmuştur. Akşam, akşam, yine akşam bilirsiniz Ahmet Haşim. Belki de aşka bu denli bakmayı daha çok içselleştirmiştir. Elbette Ahmet Haşim'de olduğu gibi bizlerde de aşkın tarifi göreceli ve bireyseldir. Aşk kimine göre rengarenktir, kimine göre ulaşılamaz bir karartının sonsuzluğu, kimine göre de bilinmezlik de olsa o bilinmezlikte sürüklenmektedir. Sevgilim, senin karşısında kendimi mağaranın girişinde olan bir kütüğe benzetiyorum. Eğer erik olsam sana yuvarlanırdım, uçak olsam senin üzerinden geçerdim. Böyle de bir şey var mesela. Bu da güzel bu arada, güzel oldu. <laughs> Ünlememizi koyduk. Sevgili dostlarım, hangisine ulaşılabiliriz? Şöyle bir baktığımız zaman aslında Ahmet Haşim'in bizden neyi isteniyor? İşte duygusal kimliği, aşk üzerine yaptığı bakış açıları vesaire vesaire bunlara bakılması gerektiğini söylüyor. Bir ulaşalım bakalım. Ahmet Haşim Türk Edebiyatı'nın önemli sanatçılarındandır. Ama burada duygusal boyutundan bahsetmiyor ya da nasıl bir anlatım özelliğinden olduğunu bahsetmiyor. Bu çok genel olur, küçük bir parçası olur. Evet önemli zaten ama burada anlatılanlar da olmalı işin içinde. Ahmet Haşim'in sanat yaşamında olduğu gibi her duygu kişiden kişiye özgündür diyor. Evet, yani görecelilik diyor. Ahmet Haşim'de olduğu gibi insanlarda da bu duyguların farklılıkları söz konusudur. Sana nokta koyalım. Ahmet Haşim aşk konusu üzerine sayısız görüşlere sahip olan bir sanatçıdır. Hayır, aşk üzerine değil de duyguları nasıl anlatıyor? Bak Ahmet Haşim de böyle anlatıyor. İnsanlarda da farklı noktalarda söylenebiliyor dememiz lazım. Duyguların aktarılmasında farklı görüşlere sahip sanatçıların başında Ahmet Haşim gelir. Evet, yani farklı bir şekilde Ahmet Haşim gelir ama bizim neyi toparlamamız lazım burada? Herkesin farklı bir e, duygu e, dışa vurumu vardır. Heh. Afaki olan aşk Ahmet Haşim gibi her insanda güzele doğru yön. Tamam, buraya kadar çok güzel geldi ama güzele doğru evrilmek, güzele doğru yön bulmak olmaması lazımdır sevgili arkadaşlarım. Dolayısıyla kişiden kişiye değişkenlik gösteren ve özgünlük barındıran bir duygu Ahmet Haşim örneğiyle karşımıza gelmiştir diyoruz sevgili arkadaşlarım. Sizler de çözdükçe zaten bu parçalardan neler çıkartabileceğinizi göreceksiniz. Şimdi ana düşünce soruları gitti. Diğer videoda neyi göreceğiz arkadaşlarım? Yardımcı düşünce sorularını. Kendine iyi bak. Esenlikler diliyorum. Hoşça kal.